Evet herkese selam. Şimdi spora geçiyoruz. Yeni bir videoda beraberiz. Spora gittiğimiz yeni bir videoda. <laughs> Zaten daha henüz başka bir şey yapmadık. Bugün kafamda şöyle bir şey var. itiş odaklı full body. Hani itişimiz daha çok olacak ama full body olacak gene antrenmanımız. Ee, antrenmanı şöyle şuraya yazıyorum. Evet bunu yapacağız. Şimdi antrenmana geçelim. Ha bu arada antrenmana da bisikletle gidiyorum. Bisikleti sürün. Bisiklet iyidir. iyi bir kalori aracıdır. Güzeldir yani. Evet parka geldik. Şimdi birazdan itmana geçeceğiz. Önce bir ısınalım. Sonra bir itmana başlarız ya. Yani. Bugün kameranın arkasında asilkan yok, asilfit Farklı bir adamımız var Muhammed, Yasir Muhammed Dur lan sen ne diyeceksin? Dur Evet bugün o var Açılar tamamen ondan sonra Muhtemelen asilkandan daha iyi çekecek ama ya Zaten ben götümle, affedersiniz ama Yani götümle çeksem asilkandan yine daha iyi çekerim bir Nefes alışveriş sesi var Hani buradan da ona dis olsun ben işin havada geçemeyeceğini düşünüyorum. <laughs> hani Asitkan'a buradan etiketleyin gönderin. İzleyecektir zaten. Abi top geldi. Birazdan Geldi hani. Ver bakayım topu. Topu at mı? çok, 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 çok... Gitar. Oğlum, büyük olmak çok güzel bir his lan. Evet şimdi dip seti bitti. Maslop sonrasında bar dips. Bir tane ondan 15 tane de bar dips. Ona gireceğiz. Gireceğim. Ondan sonra falan hallederiz bir türlü ya. The beef. I ain't touching your head. I don't fuck with chumps. For those that been to jail, that's the cat with the Kool-Aid on his lips and pumps. I don't fuck with niggas that think they bras. Only know how to be one way. That's the dog. I know how to get down, know how to bite. Bark very little, but I know how to fight. I know how to chase a cat up in a tree. Man, I get y'all niggas to finish. Evet. Bu video birazcık daha hard training videosu oluyor. Biraz sohbet, muhabbet at. Bu Asilkan'ın yokluğunun en büyük şeyidir. Oradan Asilkan'a da sesleniyorum. Gel be kardeşim. Ne bu köy hasretin? Ne bu köylü hasretin? Halk ozanı mısın sen? görüyor. Ben, köylü müyüm. Doğdum, ben köylü. Diyoruz gelmesini Önemli rica ediyoruz. I'm gonna tell you about the music that you have to scan tonight. What's the song? I come belongs to the dog On the street past midnight, look for him in the moth. Don't play with these cats, I ain't gonna say these cats. For the mothers that really do love them, please pray for these cats. Because I know niggas is hard-headed, but I ain't got the patience. Don't want me having no patience, turning them more patience. What's that? I see you, because I see you. Trying to get away with shit, a real nigga. Right See the niggas? Get right them boys. Right That's how we do. Yeah, this is from my dog. this is for my dog. Yo, where we at, baby? From then till now. Don't ask me how. Know that we gon' roll like the niggas in here egg on the shot. Yo. Yo, X, -Men. got some bad news. Kato's dead, man. What? Yeah, Kato's dead, man. You can't be serious, man. Out to my dog Kato. Wish in peace, baby. It's the K thing Dogs that I call my friends. Praying for all my friends. Things I do for my friends. We miss you there. Started off two dogs with the same goals but two dogs walked in the same road. Uh. Two different cultures, but had the same heart. Yeah. Enjoyed seeing the light, but lived yeah, in the dark. Fifth album bumped heads in the parking lot. I Was ain't... a quiet brother, didn't like to bark a lot. Came direct uh. when he came, gained respect, so I gave respect. Uh. We shared the same respect to name the threat in our own circles. What? Two brothers with good heart, but if you start, two, two brothers, brothers that'll hurt you. Yeah. Know how that. Evet az önce adamın teki bize seslendi koşarak gitti. Bu videoyu görüyorsan selam vermedim kusura bakma tanıyamadım. Şimdi şınav setimiz bitti. Sırada bench tips var. E, bench tips'e gireceğiz. Biraz parkımız kalabalıklaştı ama sorun yok. Ee, Arada bir benle aşka küsüyorum. Bunu nereye kadar götüreceğimiz konusunda da çok fazla açıkçası bilgi sahibi değilim. Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir. Ama benim cinim yanar, ten <laughs> Evet, Barfi e, bench tip setini yirdik. Şimdi sırada karın egzersizlerimiz var. Önce L seti sonra planç için bir hareketliyim planç. Sonrasında bakarız. Muhtemelen ondan sonra bitiririm antrenmanı ama So full of focus I'm insisting on keeping it going. The franchise I existed the league of my own. Expect attention am familiar with being ignored. The true vacated locking and close in the door. Rick wall in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in a ring, I can't lose. Show the face of a compared to mine. You wanna walk more fucking hard to find a hollow back, nigga. Cain deep. Yani antrenman güzel ilerliyor. Yorucu. Hatta belki de diğer yaptıklarımızdan yani birkaç hareketlilik antrenmanlardan ardı, ardı yaptığımız daha yorucu diyebilirim. Her biraz ciddi bir antrenman videosu isteyenler için bu video tam olacak. Yani harbiden sağlam antrenman. Yani.